Merhaba arkadaşlar, MaçAnı kanalına hoş geldiniz. Türkiye Süper Ligi başlıyor. Birinci hafta Gaziantep Galatasaray maçıyla açılıyor. Hayırlı bir sezon olsun. Sakatlıkların olmadığı, polemiklerin konuşulmadığı, güzel şeylerin sadece futbolun ve başarıların konuşulduğu bir sezon olsun ve sonunda Galatasaray şampiyon olduğu bir sezon olsun inşallah. Bakalım bu sezon bizi neler bekliyor. Biliyorsunuz ilk hafta Avrupa Kupaları maçı sebebiyle Beşiktaş ve Fenerbahçe maçları ertelendi, bir de Başakşehir'in tabii ki. Bu hafta onlar olmayacak ama bundan sonra her hafta elimizden geldiğince her büyük takım maçlarına tepki vermeye çalışacağız işlerimiz müsait olduğu sürece. Bakalım bizi Süper Lig'de neler bekliyor. Galatasaray Antep maçı, pardon Antep Galatasaray maçıyla başlıyoruz sezona. Hayırlı olsun. Allah ayaklarına kuvvet versin. İnşallah Galatasaray kazandığı bol gollü keyifli bir maç olur. Maç sırasında görüşürüz arkadaşlar. Hadi oğlum.
Topun arkasında Galatasaray'da Sara.
Hadi. Hadi.
Gabriel Sara ortayı yaptı. Sanchez dokundu. Boşta kaldı. Top dışarıya gidiyor. Bir korner daha. Son müdahale.
Allah Allah.
Ev sahibi takım oyuncularından dedi maçın hakemi. Yine tehlikeli bir korner. Gabriel Sara'dan.
O arkadaki ne?
Arka alanda da Şalay. Yerde kalmış, onun itirazları var şimdi. Bekleyin dedi maçın hakemi.
Arkadan adamı indirdi, yaka paça indirdi.
Kornerin kullanılmasına müsaade etmedi. Dakika 8. İşte pozisyon. Gabriel Sara.
Yaka paça aldı indirdi adam be.
Roland Şalay. Arka alanda Rodriguez'le girdiği mücadele.
Oho, formana penaltı mı? Penaltı mı? Var. Abi çekmiş, buradan çekmiş ya. Var var.
Şalay ve Galatasaraylı oyuncular hakemin yanındalar. Bir başka açı Rodriguez ve Roland Şalay arasında yaşananlar.
Abi çok net ya, çok net ya.
Ve sonrasında Şalay'ın tepkisi.
Çok net net. Bildiğin buradan böyle formayı sündürmüşsün ya.
Şu anda heyecanla bekliyoruz ve bir inceleme tavsiyesi.
Ne inceliyor bu kadar? Bana git ha, aynen ya.
Monitörün başına gidiyor. Ali Şansalan pozisyonu izleyecek.
Net yani. Abi çok net net.
Gelen izleme tavsiyesinin ardından şimdi monitörün başında
Daha net olamaz ya. Daha net olamaz yani.
potansiyel bir penaltı kontrolü. Kevin Rodriguez ve Roland Şalay arasında yaşananlar. Topun olmadığı alanda Gabriel Sara'nın kullandığı kornerin ardından
Daha net ne olabilir ki? Ya neyi izliyorsun bu kadar ya?
şu anda hakem izlemeye devam ediyor pozisyonu. Bir kez daha
Ya bu kadar ne izlenebilir ya? 2 dakika oldu ya.
farklı bir açıdan Ali Şansalan pozisyonu izledi. İşte Gabriel Sara korneri böyle kullandı.
<coughs>
Topsuz alanda yaşananlar. Penaltı!
Penaltı.
Galatasaray.
Net penaltı ya.
Ya buna laf söyleyen futboldan anlamıyordur arkadaş.
Rodriguez ve Sanchez pozisyona karışıyorlar.
Buna itiraz eden futboldan anlamıyor demek.
İsmet Hoca'nın itirazları var.
Daha net nasıl olabilir?
Galatasaray penaltı kullanacak.
Normali bu anasını.
Penaltıya sebep olan isimdi Barış Alper topun arkasında.
Adam da biliyor çektiğinden penaltı olacak diye. Hadi Barış. Hadi Barış.
Burak kalesinde dikkatli. Barış geliyor. Barış Alper ters köşeye gönderdi, gol attı.
Gol be! Barış Alper Yılmaz!
Barış Alper Yılmaz. Sezonun ilk golünü geliyor. Penaltıda hata yapmıyor Barış Alper Yılmaz.
Hesabı açıyoruz arkadaşlar.
Galatasaray Gaziantep Futbol Kulübü deplasmanında Barış'ın penaltı golüyle 1-0 önde.
Hesabı açıyoruz. Aslan parçası be.
Gabriel Sara aradan Arda Barış. Barış çekti önüne.
Hadi oğlum.
Barış bıraktı.
Vur!
Gol pozisyonu şut.
Gol! Eren Elmalı!
Eren Elmalı hücuma katıldı.
Dakika 16, 2-0. Koçum benim be.
Barış'tan pas aldı. İşte
Bakalım bir şey var mı?
Barış'ın
Pozisyonda.
bu savunma arkası koşusu.
Yok bir şey canım.
Offside yok.
Arda'dan kurtulmayı başardı.
Yok canım.
Burada da bir şey yok.
Bekledi. Eren Elmalı bomboş kaldı.
Bastı. Burada da bir şey yok.
Sağ ayağıyla bitiriyor.
Burada da bir şey yok. Orada çarpışma var. Gol.
Yok canım.
Galatasaray'ı iki farklı üstünlüğe taşıyor Eren.
Salah'ı buradan çekti.
Kim?
2 dakika penaltı pozisyonu incelendi anasını satayım.
Herifi indiriyorlar yere ya hakem.
Barış oyun devam ediyor.
İşte Barış'ın kendi hatası.
Alexandru Maxim. Alexandru Maxim aradan oynamak istedi. Abdülkerim ayak koydu. Juninho Bacuna.
Yatıyor adam, durdurması lazım ama.
Kozlowski şimdi Barış'ın sakatlığını gördü ve topu dışarıya bıraktı taç.
Adamın eline basmışlar baksana.
Kendi hatası ama orada. Boşu boşuna bak. Kendini geriye attı. Boşu boşuna.
Şimdi ayağa kalkıyor Barış. İşte pozisyon.
Barış'ın kendi hatası orada. Gerek yok.
Oyunun durmasıyla birlikte Gaziantep'te su molası.
Tam koyamadı vücudunu. Dengesini kaybedince de şey oldu.
Bak faul vermiyor ya.
Bir top kaybı daha sahneden. Bu kez Yunus girdi araya.
Yunus yürü oğlum.
Yunus girdiği toplardan birini aldı taşıyor. Yunus Akgün yerden gönderdi ceza sahasına. Şalay geldi, uzaklaştırdı topu.
Hadi be.
Gaziantep Futbol Kulübü savunması. Galatasaray'ın baskısı faul.
Hemen onlara veriyor bak faulleri, görüyor musun?
Koştur, koştur.
Eren sol kanattan hücuma katıldı.
Koştur, koşun.
Eren girdi ceza sahasına. Eren çevirdi içeriye bir kez daha. Arda dokunuyor topa.
Kötü orta, kötü orta.
Havaya gitmesi lazım.
Forvetsiz oynamanın sıkıntısı bu işte.
Davinson Sanchez bir an için kaleye baktı. Davinson Sanchez. Lungoyi dokunuyor topuna. Torreira. Torreira'dan hareketi faul.
Topa vurdu be adam. Ha bir de kart gösterecek ha şimdi.
İyice gerildi maçın hakemi. Sarı kartı elinde, sonrasında da Alexandru Maxim ve bir anda sağ içi karıştı.
Maxim bokunu çıkardın ha.
Kart göstermek derdi onun.
Sanchez, Şalay,
Maxim bokunu çıkardın ha.
Alexandru Maxim pozisyonun içindeki isimlerdi.
Neyin siniri bu lan?
Davinson Sanchez yerde kaldı. Tansiyon yükseldi.
Bu pozisyonun başlangıcı
Bu faul değil öncelikle.
Topa vurmuş, bir şey yok ki.
Lucas Torreira ve Lungoyi
Öncelikle bu aynen faul topa vuruyor, hiçbir şey yok.
burada serbest vuruşu verdi hakem. Sonrasında Alexandru Maxime, Davinson Sanchez. Sanchez yerde kaldı. Şalay o tartışmanın içine dahil oldu ve bir anda o bölgede gerginlik arttı. Sarı kart 3 oyuncuya. Lucas Torreira, Davinson Sanchez ve Alexandru Maxim sarı kart gördü.
Zaten pezevengin teki. Her zaman böyle bu. Pislik çıkarır, bilmiyor musun?
Torreira müdahalesinin ardından Alexandru Maxim ve Davinson Sanchez
Şey maçında kendini atmadı mı Fener'e golü?
Torreira'nın sarı kartı tamamen bedava yalnız.
oradaki tartışma sebebiyle sarı kart gördü.
Bedava tabii.
Alakası bile yok sarı kartla.
Amacı kart gösterttirmek işte şerefsiz.
Pozisyon faul bile.
Yok tabii.
Juninho Bacuna
Şeye baktırsa faul olmadığı görecek.
Var bakamıyor her şeye.
ilk yarının sonuna en az 11 dakika.
5 dakika en aşağı. Oha!
Değerli futbol severler.
Ben 5 bekliyordum, 11 dakika nereden çıktı lan?
Taç atışı kullanıldı. Abdülkerim o bölgeyi kapattı. Yunus Sorescu top oyunda.
Hakem bitsin istemiyor herhalde maçı.
Enver Kulasin.
11 dakika neye uzadı lan bu?
Enver Kulasin gitti Eren'in üzerine. Eren Elmalı. Eren Elmalı dengesini kaybedince topu dışarıya bırakıyor.
11 dakika neye uzattın lan hakikaten?
Korneri kullanacak.
Zıpladı kendi düştü.
İşte pozisyon.
Kendi zıpladı topa.
Ceza sahası içinde Arda'nın yerde kaldığı an.
Yani bilemem, bu pozisyona penaltı verilir mi verilmez mi de.
Arda sakatlık yaşıyor. Günay onu ayağa kaldırdı. Roland Şabay'ın de bir sakatlığı var.
Yani çok bir
İtildiğini düşünüyor Arda. İşte pozisyon.
Ne için kendin vuramamışsın topa.
Yine farklı açılardan ekrana yansıyor.
Vuramayınca attı kendini. Yani vuramayınca attı kendini.
pek penaltı gibi değil ama yine de yani pek penaltı gibi değil o
Taç atışı kullanıldı.
Yok ya.
yani.
Ya vuramadı topa ya.
Günay.
Kendini attı. Belki penaltı alırım daha var.
Çekmiyor. Bu kadar parçaysa oyun top oynanmaz yani.
Gabriel Sara. Abdülkerim baskıdan çıktı Galatasaray. Abdülkerim havalandırdı Leroy Sané'ye doğru. Leroy Sané.
Yürü oğlum!
Karşı karşıya Leroy
Yuh be! Yuh sana be!
Net fırsattan yararlanamıyor.
Yuh be! Yuh Ali
Lan Sane.
Galatasaray formasıyla ilk gole çok yaklaştı Leroy Sané.
Yuh! Bu yuh işte.
Neyse offside falan da oldu.
İşte Abdülkerim'den pas. Koşusu, topu alışı üst düzey. Ancak vuruşu iyi olmadı Leroy Sané'nin.
<clears throat> Hadi.
Yunus Akgün. Yunus geçti rakibini.
Çok güzel.
Barış'a bıraktı.
Çok güzel.
Yunus bir plan dışarıya gitti.
Ya bu ne ya?
Galatasaray. Lemina'dan pas.
İyi düşündü.
Dokundu Rodriguez. Longoyi kaybediyor Yunus Akgün.
Aferin lan Yunus.
Yunus taşıdı topu, verdi pasını Leroy Sané. Sané kontrol etti. Pas Barış'a. Barış Alper. Kalabalığın arasında Barış yerde.
Penaltı.
Durdurdu hakemi. Bir kez daha.
Penaltı.
Beyaz noktaya doğru yürüyor karşılaşmanın hakemi. Barış oradaki kalabalığın arasında yerde kaldı.
Evet, hakem penaltıyı veriyor.
Ve karar bir kez daha penaltı.
Bakalım VAR kontrol edecek yine. Biz de bir görelim.
Ayağına vurduysa penaltı.
Biz de bir görelim bakalım. Yine net olsun tamam.
Rodriguez
Tabii bakmak var.
Offside var mı?
yine o kalabalığın arasındaki isimlerden bir tanesiydi.
Yok canım.
İşte pas.
Offside yok. Burada bir şey var mı?
Leroy Sané böyle bıraktı Barış'a.
Burada da bir şey yok.
Barış Alper topu çekti. Yerde kaldı.
Ben tam
Ayağına
Karar
müdahale.
değmiş.
penaltı.
Evet, penaltı.
Bak ayağına basmış.
Juninho Bacuna
Ayağa basıyor.
Ayağına basmış.
Ayağa basıyor. Net penaltı. Varlık bir şey de yok.
onun müdahalesi ve Barış'ın yerde kaldığı an
Ayağa basıyor. Yani çok şiddetli basma ama sonuçta
Ama
Galatasaray
basma.
basmış. Mühim olan basması.
Yine Barış.
ilk yarıda duraklama anlarında bir kez daha penaltı kazanıyor. Ve
Hadi Barış.
Barış Alper hat-trick için topun başında.
Hadi oğlum. Bir tane daha. Arma nerede lan? Arma düşmüş.
Armayı yırttı ya adam aldı.
Düzeltiyorum. Bir gol bir asist. Ve şimdi ikinci gol için topun arkasında Barış.
Hadi Barış.
Barış Alper topun üzerine geldi.
Hadi Barış.
Barış yine
Ve gol!
Gol!
Barış Alper Yılmaz.
Barış.
Galatasaray'ı 3 farklı üstünlüğe taşıyor.
Aynı köşe, aynı şekilde, aynı gol.
Kendisinin ikinci, takımının üçüncü golü.
Arma yok ama.
Armayı yırtmışlar ya.
3 golde de katkısı var Barış Alper Yılmaz'ın.
Adam elleri durmuyor heriflerin, çekiyorlar durmadan.
Yıldızlar kalmış da arma düşmüş.
İki penaltı golü Barış Alper'den.
Aynı şekilde hatta iki penaltı.
İkinci golün asisti yine topun arkasına geçti Barış
Barış Alper.
Birebir aynı penaltıyı attı.
ve topu ve kaleciyi ayrı köşelere gönderdi bir kez daha. Lungoyi, Leroy Sané girdi araya Barış Alper. Barış'tan Leroy Sané.
Hadi.
Barış koşuya devam etti.
Hadi.
Pası veremedi. Araya girdi savunma.
Ya bal yapmayan arı be.
Olacak, olacak. Olacak, olacak.
Ondan pas sol kanada.
Daha ilk maçım.
Lemina. Uzaktan denedi şansını.
Kaleye vurmuş.
Kalecinin üzerine gitti.
Biraz daha sert vursa yerdi onu.
Sana çok şey yapmaya ilk maç zaten.
Gitti.
Baskıyı aşmayı başardı bir uzun topla Galatasaray.
Gir ortaya doğru.
Eren merkeze taşıdı.
4 saat.
Leroy Sané tek top oynadı. Eren sağ ayağıyla pas denedi geçmedi. Leroy Sané Kozlowski'den şık bir çalım.
İşte Yunus'un demin yapacağı buydu işte.
Kozlowski. Karşı veren Rodriguez.
Hadi istediği paslar işte.
Leroy Sané. Düzeltti Leroy Sané. Kaleye baktı. Leroy Sané.
Hadi be!
Yanından dışarı gitti top.
Gel kızım gel.
Gaziantep temsilcisi. Şimdi Leroy Sané. Leroy Sané süratini kullandı. Sağ kanattan taşıyor. Kozlowski onun karşısında Leroy Sané gitti üzerine. Sané yerden gönderdi Barış. Kontrol
Hadi be
Hadi be.
edemedi topu Barış Alper.
Barış be!
Ayağından sekti top.
Alexandru Maxim. Yanında
Alamadı.
Öne titresi arkadan adam
sadece Boateng var.
Sekti
Pas onun önüne.
geliyor.
sekti.
Boateng.
Gerisine attı ya.
Karşılayan Abdülkerim onun.
Gerisine atınca önüne atsa olur da.
4 oyuncu döndü Galatasaray'da. Tekrar Sané. Eren solda pas istedi, aradan oynadı.
Çok iyi.
Yunus vuruşunu yaptı kaleci Burak.
Yunus nasıl kaçar bu?
Yakın mesafede gole izin vermedi Burak. Yunus Akgün, Şalay bir ortada Arda Kızıldağ karşılıyor. Bayrak kalktı, offside.
Offside.
5 saat sonra offside kaldırdım be hoca be.
Yani bir sürü pozisyon geçti.
İşte Leroy Sané onun
Offside.
İşte Sane bize bunları yapar.
pasında Yunus hareketlendi. Burak geçemedi. Uzun mesafeli yine ön alana doğru Barış boşta, Arda müdahale edemedi. Top boşta kaldı Burak.
Elle, elle, el var.
Onun elle oynadığına dair itirazlar Galatasaraylı oyunculardan.
El var hakem. El kapalı diyor.
Ceza sahası dışında Kalesinden çıkmıştı. Burak Bozan'ın oyun devam etti.
Vallahi bir kez daha izleyelim biz bu pozisyonu da. Sonra karar verelim.
Var müdahale etmesi lazım böyle şeye ya.
İşte Arda Kızıldağ ve
Hayır canım, ne alakası
El var el.
Barış Alper
var? El var.
El var.
burada oyun sürdü.
El var. Top dışarı çıkması lazım bunun için.
Taç.
El var hoca, ne alakası var?
Var müdahale etmesi lazım buna.
Şimdi değişiklikler olacak.
Var, müdahale edemiyor mu pozisyonda?
Pozisyon az önce yaşananlar yeniden ekrana gelirken
Etmesi lazım.
El nasıl kapalı ya?
Galatasaray'da 4 oyuncu birden oyuna girecek.
Ya pek el kapalı da değil hoca be. Eli uzatıyor be hoca.
Penaltı bile.
Dışarıda canım.
Arda Kızıldağ, Barış Alper ve kaleci Burak pozisyonun içindeki isimlerdi.
Dışarıda. Top geçecekti arkaya, Barış da koşacaktı. Yani gol şeyi var.
VAR'a bakması, bakılmıyor mu pozisyonda?
Bakması lazım varın. Varın bakması lazım.
Abi VAR müdahale edemiyor mu?
Eder böyle şeye ya.
Şimdi elektronik tabelanın kalkmasını bekliyoruz. Bu arada bir ceza sahası isimler
VAR'a gidiyor. Evet, hakem VAR'a gidiyor arkadaşlar.
Tabii VAR'a gidecek. Kırmızı kart.
Ceza sahası dışında elle
bir kez daha
Kırmızı kart.
müdahale, kırmızı kart normalde.
VAR monitörüne gidiyor.
Bakalım ne karar çıkar.
Karşılaşmanın hakemi Ali Şansalan pozisyonun ardından
Kırmızı kart. Eliyle elini açıyor çünkü. Elini açıyor, vuruyor topa.
Ne istemsizce açıp vuruyor ya.
İstemsiz değil, direkt açıyor bak.
İstemsiz oluyor.
Arda
Refleks olarak açıyor da mecburen. Kaleci refleks.
Barış'la birlikte koşmuştu. Kaleci Burak ceza sahası dışına çıktı.
Golü engelledi.
Potansiyel bir kırmızı kart kontrolü gerçekleşiyor şu anda Gaziantep'te.
Kırmızı kart ya. Direkt kırmızı.
Elini götürüyor çünkü. Götürmese tamam.
Doğru ya, doğru arkadaş.
Elini götürüyor diyor bak.
Hakem izledi. Oyun alanına döndü.
Kırmızı kart.
Eli arka cebine gitti ve direkt kırmızı kart çıktı.
Evet, direkt kırmızı kart.
Nihayet.
Antep kalecisi ceza sahası dışında elle temastan dolayı kendisi de itiraz etmiyor zaten, direkt kırmızı
Burak direkt kırmızı kart oyun
Ediyor, ediyor
kart.
dışında VAR incelemesinin ardından
baksana. Ediyor bak.
O bile farkında bile olmayabilir.
Ellemedim diyor.
Farkında değil.
Eli gidiyor yani.
Tamam işte, farkında değil.
Daha farkında değil de eli refleks de gidiyor ama eli.
Yani kaleci refleksi farkında değil o.
65. dakikada 10 kişi kalıyor.
Kurallar affetmez.
Ev sahibi ekip
Yani top geçse Barış
Kaleci refleksi.
Tülay kalesinden çıktı.
atacak golü.
Yani bu kasti bir şey değil, kaleci refleksi.
Burak'ın yanına kadar gitti ve onu teselli etti.
Fark etmiyor ki.
Genç çocuk yani. Olur öyle hatalar, yapacak bir şey yok.
İyi kaleci ama fena değil.
Topun üzerine geliyor. Gabriel Sara
Hadi be.
Hadi be.
alta gönderdi. Kaan Ayhan koşu yaptı, onu tercih etmedi Şalay. Şimdi orta Gabriel Sara kafa vuruşu bomboş. Alta gitti.
Lan dışarı atıyor. Kafayı çevirsene. Bu adam kafayla atamaz ki gol.
Bu adam ayakla atar acaba.
Gabriel Sara, Boke'den aldı topu, girdi içeriye.
Aferin lan sana. Hadi.
Gabriel Sara havalandırdı. Leroy Sané gelmedi.
Hadi be.
Adam defans var.
Abera. Çok çok kritik müdahale Abera'da.
Vay arkadaş be. Bir dördü atamadı.
Hadi bir gol daha atın be.
Abera. Roland Sallai.
Şu Yunan kaleciye geçiremediniz gitti be.
Zaniolo. Barış hareketlendirdi. Barış Alper kontrol etti.
Güzel. Çok güzel pas. Dön Barış.
Barış ceza sahasında döndü. Barış şut direkten dışarıya.
Vay arkadaş ya.
Barış Alper Yılmaz.
Kaleci şanslı.
Ceza sahası içinde tek başına kontrol etti.
Girmiyor da girmiyor anasını satayım be.
Döndü vurdu, direkten dışarı gitti top.
Zaniolo çok iyi pas verdi. Koştu Zaniolo'yu.
Zaniolo bu kez koşu ondan. Savunma arkasında Nicolo Zaniolo ceza sahasında
Penaltı.
Penaltı hakem.
yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Leroy Sané.
Aa.
Sané girdi içeriye. Leroy Sané.
Ya bu havaya niye dikiyorsun be arkadaş be?
Hadi be Sane be. Hadi be Sane be.
Ayağının ayarı yok ya.
İşte
Bu pozisyon penaltı değil mi?
Nicolo Zaniolo ceza sahası içinde yerde kaldı.
Düşmüş.
Dönen top
Penaltı.
İtekleme var arkadan.
Leroy Sané'de.
Penaltı.
Evet.
El var. El de var orada.
Onun vuruşu üstten dışarıya gitti.
Biraz kendini de basit bırakmış. Gerek yok.
Ama üstüne yıkılmış.
En az 4 dakika.
Ne yapsın
Maçın
4 dakika.
adam?
sonuna eklenen süre.
Adam üstüne geliyor.
Evet arkadaşlar, Galatasaray ilk yarıda güzel topuyla 3-0 maçı kazandı. İkinci yarı rolantiyi aldı. Hava sıcaklığından da biraz kaynaklanmak üzere. Böylelikle lige güzel bir başlangıç yapmış olduk. İnşallah devamı gelir. Kaldı 33 hafta. İnşallah Galatasaray şampiyonluğuyla bitecek olan bir lig olur. Kanala abone olup videoları beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.